Değerli gazeteci dostlarım, özgür basın demokratik toplum düzeninin korunmasının en büyük güvencelerindendir. Gazetecilerin özgürce çalışması, toplumun her kesiminin sesini duyurabilmesi, demokrasinin sağlıklı işlemesi için vazgeçilmezdir. Bu özgürlük bilgi edinme hakkının teminatıdır ve toplumsal şeffaflığın, hesap verebilirliğin temel taşıdır. Basında sansürün kaldırılışının 116. yıl dönümünde gerçek demokrasinin vazgeçilmezi olan halkın doğru haber alma hak ve özgürlüğünü sağlamak amacıyla emek veren tüm basın mensuplarının 24 Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramı'nı kutluyorum. Gazeteciliği tarafsız bir şekilde yerine getirmeye çalışan tüm basın emekçilerinin 24 Temmuz'ları gerçekten bayram gibi kutlayabilmesini ümit ediyor, özgür bir gelecek dileklerimi iletiyorum.